Hepinize merhaba arkadaşlar. Müge Anlı'da Ayten Sevim olayında şok bir gelişme daha yaşandı. Yayın sonrası babalarının katil olduğunu öğrenen iki kız kardeş adeta yıkıldı. Haberin devamını geçmeden önce kanala abone olup videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz. Murettin Sevim'in bu zamana kadar verdiği çelişki ifadelerle kendini ele vermişti. Ama bugün ağzından öyle bir şey çıktı ki artık kesin olarak suçlu olduğu ortaya çıktı. Murettin Sevim bugün keşke benim yaptığım ortaya çıkmasaydı dedi ve Müge Anlı'nın nasıl yani demesi üzerine söylediğini düzelterek keşke oradan çıkarmasaydım dedi. Olayın üzerine yayın sonrası Murettin Sevim'i almaya gelen polisleri gören Murettin Sevim ve kızları gözyaşlarına boğuldu. Artık olayın emniyetten gelecek bir haberle netlik kazanmasını bekliyoruz. Zaten en baştan beri söylediği çelişki ifadelerle her şey anlaşılmıştı. Tam net olmak için bu kadar beklediler ki bugün de emniyete götürüldü. Artık bundan sonra ne olacak hep beraber göreceğiz. Konuyla ilgili görüşlerinizi bizimle yorum kısmında paylaşmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.